Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı bayramlar. Bugün kendi bahçemizdeki bitkileri tanıtıyorum. Bu gördüğünüz bitki arkadaşlar pazı bitkisi. Şöyle faydalarına bakacak olursak en önemli faydalarından, halk arasında da en önemli sayılanlardan arkadaşlar bu lifli içeriği sayesinde bağırsakları çalıştırıyor. Eğer yani tuvaletlerde sorun yaşıyorsanız pazı tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu bitkinin içerisinde yine zengin vitamin ve mineraller var. C vitamini bağışıklığı güçlendiriyor. K vitamini kemik sağlığını destekliyor. Osteoporoz riskini azaltıyor arkadaşlar. İçerisindeki A vitamini de göz sağlığını destekliyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aklımıza geldikçe antioksidan etkisi var yine bitkimizin. Kalp ve damar sağlığını destekliyor. Kalp ritmini düzenliyor. Kan şekerini dengeliyor arkadaşlar. Yine söyleyeyim, en önemli, bence en önemli faydası arkadaşlar, sindirim sistemi üzerine. Herhangi bir kabızlık falan yaşıyorsanız pazı, ıspanak, efelek gibi bitkileri tüketmenizi tavsiye ederim. Bağırsaklarınız çalışacaktır. Arkadaşlar hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Kanalımızı takip ederseniz sevinirim. Aklıma gelmeyen diğer faydalarını da açıklamada belirteceğim. Hayırlı bayramlar.